Merhabalar, ben Didim Marka Emlak Grup'tan Ömer. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi'nde yüksek giriş sıfır iki artı bir dairemizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Ön cephe, balkonlarımız geniş olacaktır. Yolumuza bakıyor. Konum olarak güzel bir bölgedeyiz. Binamız sıfır, yeni. Çevrede güzel bir yapılaşma, hızlı bir yapılaşma var. Fiyatımız çok kısa süreliğine, çok ama çok kısa süreliğine altı yüz yirmi beş bin T L'dir arkadaşlar. İlk arayan kazanır kesinlikle. Şu an binamıza girmiş, girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar bu şekilde dairemize doğru geçeceğiz. Müstakil girişte arkadaşlar, bağımsız bir girişimiz var. Yerden oldukça yüksekteyiz. Sanırım balkon biraz daha uzayacak. Evimize bu şekilde giriyoruz. Arkadaşlar bölgede bir artı bir daireler beş yüz elli altı yüz bin T L'den satışta bugünün fiyatlarıyla. Mutfağımız oldukça güzel ve kullanışlı, yerlerimiz granit. Sol tarafında bir çocuk odası. Yerlerimiz parkedir. Diğer bir yatak odası da hemen karşımızdadır arkadaşlar. Tuvalet ve banyomuz da hemen karşımızda. Çamaşır makinemizin yeri belli. Burada bir Hilton dolabımız mevcut. Duşakabinimiz de hemen yanında. Arkadaşlar fiyatımız altı yüz yirmi beş bin T L'dir. Bir ay sonra geldiğiniz zaman, yirmi gün sonra, on gün sonra geldiğiniz zaman bu fiyatlara yok arkadaşlar. Fiyatlar değişiyor. Evimiz ön cephe altı yüz yirmi beş bin T L. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açarsınız. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saygılar.